Çeşme'yi gezmeye devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Pırlanta Plajı. Burası Çeşme'ye yaklaşık 10 kilometre. Sağlam rüzgar var şu anda. Çeşme'nin en güzel plajlarından bir tanesi burası. Adını pırlanta gibi kumlarından alıyor. Şöyle göstereyim size. Çok güzel kumluk bir plajı var buranın. Deniz çok sığ. Yaklaşık 100 metre denize girebiliyorsunuz. Sığ olduğu için çocuklu aileler tarafından tercih ediliyor. Sabah erken saatleri neredeyse kimse yok. Biraz dalgalı rüzgardan dolayı. Ama pırıl pırıl tertemiz bir deniz. Ücretsiz bir plaj burası. Sadece şezlong şemsiyelere ücret ödüyorsunuz. Suyun sıcaklığı da gayet normal. Altınkum plajı gibi çok soğuk değil. Plajın uzunluğu yaklaşık 500-550 metre.
Evet, Pırlanta plajını gördük. Buradan Altınkum plajına doğru geçelim bakalım. Şimdi Çeşme'nin soğuk suyuyla ünlü plajı Altınkum plajındayız. Burası da yine ücretsiz plajlardan bir tanesi. Sapsarı altın kumları var plajın. Burada önceden ücretli beachler vardı. İşletmeler vardı. Kaldırmışlar. Şu an tamamen ücretsiz halk plajı olmuş. Burası da sığ bir plaj. Tertemiz. Açık denize baktığı için suyu buz gibi buranın. Suyun altı da sarı kum. Şöyle kumları da göstereyim. Evet. Su sağlam soğuk. Ben de girdim şu an. Oo, çivi gibi yapar adamı. Çok güzel. Girelim mi burada? Güzel. Alışıyorsun ama. Ama çok temiz. Hakikaten pırıl pırıl.
Burası. Ama çok güzel. Ne kadar berrak.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel. Ama soğuk, biraz da rüzgarlı. Burada girersek hasta olabiliriz tabii.
Bir şey olmaz ya. Hava 30 derece şu an. Daha sabah. Çok sığ. Şöyle insanlar denizin ortasına kadar yürümüşler. Daha hala dizlerine geliyor. Ceren girecek misin?
Plaj bayağı da uzun yalnız. Hem geniş hem uzun. Hem sığ. Çocuklu aileler için güzel. Biraz soğukluğu sıkıntı olabilir. Ama çocuklar giriyor şu an. Buradaki işletmeleri kaldırmaları çok güzel olmuş. Tamamen halka ayrılmış. Birkaç sene önce geldiğimde işletmeler vardı. Buradan sonrasına gidemiyorduk. Çeşme'deki şimdiki durağımız Delikli Koy. Burası Alaçatı'ya daha yakın. İsmini buradaki bir kayalığın delikli olmasından alıyor. Şimdi şuradan göstereyim size. Şurada delikli bir kaya var. İnsanların içine girdiği. Oradan alıyor ismini.
Karşı taraf görünüyor. Hemen derinleşiyor su. Çok sığ bir plaj değil. Taşlık. O yüzden plaj ayakkabısı kullanılmasında fayda var. Burası genelde karavancıların ve kampçıların yeri olmuş. Erişimi biraz sıkıntılı. Yine de gelinebiliyor. Yolları çok bozuk değil. Biraz Çeşme'ye uzak. Alaçatı'dan daha yakın. Buranın suyu biraz daha ılık. Altınkum plajı gibi değil. Taşlık bir plaj. O yüzden deniz ayakkabısıyla girilmesinde fayda var. Çok sığ değil. Çok geniş bir plaj değil. Dar bir alan. Şöyle arkaya doğru uzanıyor ama bu alan dar.
Plajın bir diğer tarafı da var. Bura görünmüyordu diğer taraftan. Burada da girenler varmış. Çeşme'yi gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Ilıca plajındayız. Burası dünyanın en ünlü plajlarından bir tanesi. Çünkü içinde sıcak su kaynaklarına sahip. Burası Çeşme'ye 5 kilometre uzaklıkta. Plajın uzunluğu da yaklaşık 2 kilometre. Eni de bayağı geniş bir plaj. Altın sarısı kumlarıyla ünlü. Bayağı güzel bir plaj. Yoğun da, kalabalık yani. Bakalım neler var. Şöyle bir sığ, bayağı sığ görünüyor. Su kaynakları olduğu için, sıcak su kaynakları olduğu için suyu da ılık bayağı. Sığ olduğu için aileler tarafından, çocuklu aileler tarafından da tercih edilebilir. Öyle bakayım. Bayağı sığ. Burası turkuaz rengi ve altın sarısı kumlarıyla ünlü. Bugün biraz dalgalı. Dalgadan dolayı kum kalktığı için biraz rengi karışmış.
Şöyle yürüyelim biraz. Dalgalar kıyıya kadar vurmuş. Bugün yağmur vardı Çeşme'de. O yüzden deniz biraz hırçın. Burası böyle devam edip gidiyor. Çeşme'de birçok koy var. Boyalık Plajı, Altınkum Plajı, Pırlanta Plajı gibi. Ama Ilıca Plajı 2 kilometre uzunluğuyla onlar arasında en uzun plaj diyebilirim. Burası ücretsiz plajlardan bir tanesi. Soyunma kabinleri, duş imkanı var, her şey.
Boyalık plajındayız.